Merhabalar sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Ben evdeyim ha.
İnşallah hepiniz iyisinizdir. Bizler de iyiyiz. Bugün iyiyiz diyorum ama aslında bugün şu an şu videoyu zorla açtım. Ee, saat şu an dörde geliyor ve ben sabahtan beri yatıyorum. Böyle bir halsizlik var bende bugün. Tansiyonum mu düştü bilmiyorum ama sabahtan beri hiçbir iş yapmadım. Sabahtan beri yatıyorum. Ee, böyle bir halsizlik, bitkinlik. Ee, hiçbir iş yapmadığım için de videoyu da başlatamadım.
Abi bisiklet sürme.
Daha yeni başlıyorum bakalım video, videoya da.
Bisiklet sürme. Aytu.
Ee, Aylin portakal istedi.
Bisiklet sürme.
Bir de
Şimdi ona
Babam dedi ince
elma.
portakal soyacağım.
sırma yaptı, sürmeyin dedi,
Elma?
Elma dolapta.
kaybolur dedi. Aynısından benim bulmam lazım dedi. Ben bulana kadar sürmeyin dedi. Yani sürersen orada sünger kaybolur söyleyeyim.
Çocuklar da işte kendi kendilerine oyun oynadılar. Bir içeri bir dışarı falan.
O yüzden sürme.
Ben de böyle bir halsizlik, bitkinlik bugün bilmiyorum. Tansiyonum herhalde oynadı bende bugün. Sabahtan beri uykum geliyor. Sabahtan beri halim yok. Yemeğin adını bile koymadım daha. Düşünüyorum, düşünüyorum.
Hadi.
Çünkü kendime güvenemediğim için, halsiz olduğum için ne?
Şeyi taşı. Şeyi taşı, bilgisayarı kurayım.
Ha tamam. Ve dur şunu vereyim de Aylin'e.
Abi bunu yamuk yapmışsın. Ha, ama şey yap.
Abi yamuk
Ee, tamam.
Elimle.
Ne ne?
Halim olmadığından yemek konusunda kendime güvenip şu yemeği yaparım da diyemiyorum. Öyle bir sabahtan beri bir halsizlik, bitkinlik.
Anneciğim.
Heh.
Bisiklete bakman lazım, ne olmuş? Nasıl takmışım?
Ha?
Sen bakar mısın pedalına?
Ne oldu?
Neresine takmışsın ben anlayamadım ama.
Ne oldu ki?
Senin pedalı yamuk.
Yani bugün şey oldu. Dedim artık kalkayım.
Hangisiydi?
Sıkıldım, yatmaktan da sıkıldım.
Burada bu burada. Bu nasıl olmuş öyle ya?
Yat yat vakit de geçmiyor ama kalkıyorum, hiç halim yok. Hiçbir işe elimi süremiyorum. Şu işi yapayım yok, bu işi yapayım yok. Böyle yok yani. Bu, bugün böyle hiç tadım tuzum yoktu anlayacağınız arkadaşlar. Kalktım bakalım. Aylin portakalıma elma falan istedi.
Ben yamuk takmış.
Dedim onu şey yapayım. Yavaş yavaş belki biraz
Ben evimden artık evimi taşıdım.
bir iki işin ucundan tutarsam belki açılırım. Vallahi bugün de hava e, nasıl biliyor musunuz? Sabahtan beri hava ılık. A, Yakup yedin mi oğlum?
Hı hı.
Bitirdin mi hepsini? Sabahtan beri hava ılık. Yani hava güzel demek istediğim anormal bir ılıklık var havada.
Onu bırak onu. Bırak onu.
Artık havadan mı benim bu tansiyon oynaması? Onu da bilmiyorum. Aylin kızım parçalanıyor ya.
Nasıl yiyeceğim bunu bilmiyorum.
Onu nasıl yapmışız bu spagetti acaba?
Yumuşamış biraz portakal.
Anlamadım.
Ya bu suyla oynama.
Aytu ayağını koy. Ayağını koy.
Gene de şöyle.
Tut ayağını.
Ondan sonra havada böyle ılıklık var. Yani dışarı çıkıyorum böyle biraz esinti var. Ilık ılık esiyor.
O ama hemen geri çıkıveriyor.
Herhalde hava çarptı beni.
O yüzden silme.
Bugün bugünkü hava çarptı beni bence.
Tam bir tur atacaktım, baktım bu niye dönmüyor?
Çünkü yok yani.
Ben oyunda bitti Aylin.
Hı. Aylin bu portakalı yerken biraz zorlanacaksın kızım ama. Hı. Bir tanesine de şey yapayım.
Ya bu suyla oynuyor.
Oynama anneciğim. Şöyle. Bulaşık makinesi dolu muydu? Ben yıkamış mıydım? Yok, dolu değilmiş.
Ayarlayın.
Akşam yemeğinden sonra artık. Yakup elma yiyecek misin oğlum?
Oyun bitti.
Elma Ne oldu?
Ya ya.
Ne oldu? Yakup oyuna devam etmek istiyor herhalde. Ha?
Oynamak istiyorum ama oynayamadım.
Tamam, Aylin ablayla beraber oynayın o zaman.
Tamam ya buraya bilgisayarı kuralım, ondan sonra bilgisayar.
Ne?
Şaka yaptım. Ondan sonra bilgisayar beraber oynayalım.
Bilgisayar oynayacağız falan deme Alper.
Hayır, bilgisayar da olacak, öyle oynayacağız.
Ama şimdi abinin işi var. Oraya bilgisayar masasını kuracak. Ay.
Anne ben elma kabuğunu yiyeceğim.
Elma kabuğunu mu yiyeceğim? Bunlar da elma kabuğunu yemeyi çok seviyorlar.
Bu benim.
Abla ne olmuş son tabağa?
Bu benim. Ne?
Duvara değ- değdiği için.
Bak gel bak bak ellerini al ellerini. Abi gel. Masayı.
Bekle oğlum, bekle. Bekle Aytu.
Aytu bekle Aytu.
Ne?
Şu küçük odayı dün biraz orayı boşalttım.
Be benim odam bitti.
Ya, ya aradan geçmeye kafama çarptı ya.
Ee, oraya masa kuracağız şimdi.
Ya abla, abla kime?
Evden getirdiğimiz masalardan birini
Kime?
Yakup.
koyacağız. Üzerine bilgisayarı kuracak Alper.
Niye başkanıma vuruyorsun? Sen, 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 sen niye başkanıma yapma? Gene başkanıma vurdun.
Çocuklar, ses yapmayın.
Kime? Vurdun.
Aylin içsin mi onu, bak soruyor.
Hayır.
Başkanıma
Niye?
Kızım al
vuruyorsun ya.
Ya ben, hayır.
bunları. Şşt, şşt, şşt.
Ya.
Yok mu başka?
Ya. Yok.
Kavga yok, kavga yok. Sessiz. Alırız bakkaldan.
Ya.
Yok mu başka kızım? Bak süt varmış Yakup. Süt var. İçecek misin? Tamam, bakkaldan alsın o zaman abi. Aylin şunu al kızım.
Ya.
İçeriye geç.
Bir oturmasını için. Ya.
Dilimleyemem artık. Onu da öyle ya anneciğim.
Ya ben yiyeceğim.
Koy. Salona geç çocuklar. Aytu tamam.
Ben biraz sıcak kafasına.
Şey Yakup tamam.
Bekle.
Ben yiyeceğim ama.
Dur bekle.
Hayır. Ya. Benim.
Şu masayı çıkardık arkadaşlar şeyden. Ee, bizim ev, bizim masamız bu. Evden getirmiştik. Dükkana koymuştuk, bizim dışarıdaki dükkanın içine. Dün çıkarttık bunu. Alper şimdi o küçük odaya, yani şu şuradaki ufak odaya, oraya koyacağız. Ee, o odayı dün bayağı bir fikir verenler olmuş ama işte bizim fikrimiz de bilgisayar masası kurmak. Çöpleri falan da bir dökeyim. Bir de bazı çiçekler susamış, onlara ben bir de su vereyim şuradan. Sular bile ılık akıyor ama var ya, ılık ılık akıyor suya. Bugün nasıl bir havadır ben de anlamadım. Şu an ılık akıyor. Düzelir herhalde. Yani çiçekler de nasıl susamışlar öyle.
Vallahi. Bilmem sana ne.
Ne oldu oğlum? Şu bu tarafa doğru götüreyim de. Ay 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 ay.
Ya
Bugünkü ektiğim soğanlar arkadaşlar. Toparladılar kendilerini.
Ne haber?
Biraz daha iyice dökeyim de.
Kanka, kanka sinirlenme kanka. Kanka dur baba kanka.
Bakın diğer ektiğim soğanlarda.
Kanka dur kanka. Kanka, kanka dur kanka.
Allah ne güzel kocaman kocaman olmaya başladılar.
Nasıl ya kanka kanka. Kanka bırak beni kanka.
Şuraya da şöyle.
Sen kötülük yapıyorsun kanka.
Biraz daha doldurmam lazım suyu.
Beni bırakmıyorsun kanka. Niye bırakmıyorsun beni kanka?
Ne oldu Alper sen? Heh, iki dakikalık işim var oğlum, bekle.
Gel gel gel.
Gel gel gel.
Aytu sen çabuk acele gittin. Ben sana ekmek de aldıracaktım.
Aldım.
E aldı zaten.
Aldın mı? Kaç ekmek aldın?
Beşi aldım.
Ha iyi, aferin sana. Ekmekliğin içine koy annem.
Al yapmıyorsun. Ablamdakinin aynısı değil ama.
Kaldırması zor olur bunu da buradan böyle.
Bakayım ya.
Hani benim boyum uzayınca oralar daha rahat ulaşacağım.
Ama somon ha anneciğim. Bir de değil ha somon.
Ne oğlum?
Ha somon aldım ha.
Tamam tamam gördüm gördüm. Zaten gördüm.
Somon aldım bir de değil.
Tamam.
Şunları daha yeni sulamıştık ama şu yukarıdakiler belki susamış olabilir.
Of ya, sıkıldım ya.
Ben sıkıldım.
Şimdi abinle bilgisayarı kurarsınız.
Bilgisayarla mı oynayacağız?
Hayır, kuracaksınız. Ondan sonra abin de bir ders çalışmaya başlayacak bakalım.
Abi dinlesene. Abi.
Şunları dikmesi de zor oluyor.
Yapma.
Yukarı böyle yukarıda olduğunda.
Aferin annem. I like that Hepsi arkaya döküldü.
E ne yapayım? Burada yukarıda çiçekler. Zor oluyor. Bir tane daha vereyim şuna da. Hı. Ben de yani ıslanıyorum. Ben de nasibimi alıyorum yani sudan. Şunu da şöyle.
Anneciğim.
Heh. Gündüz de bazılarını sulamıştım.
Ben kendime çiçek, ben kendime çiçek alırsam sadece bir tane çiçek alırım.
Dışarıdakiler nasıl acaba? Niye?
Bir tane çiçek alırım, büyütürüm. Olmazsa bir daha alırım.
<laughs> Dışarıdakilere bir bakayım da. Dışarıdakiler susamışsa onları da sulayayım. Şu daha yarına falan sularız. Şimdi çiçekleri çok sularsan da şey oluyor, toprakları e, ıslak oluyor ama buradakiler susamış.
Çamur gibi oluyor.
Buradakiler susamış. Biraz biraz. Şu naneye falan su vermek lazım. Hadi şu çöpleri dökün bakayım oğlum siz.
Yine mi çok ya?
Evet, onları bir dökün. Hadi bakayım.
Çok güneş dışarısı ya.
Güneş ve e, rüzgar esiyor.
Ama rüzgar da ılık esiyor işte.
Soğuk esmesi lazım aslında böyle soğuk soğuk.
Hı? O gün şunları ekmiştik ama bak bunlar tutmuş.
Aslında annem yarım kollu giyebilir miyiz bugün?
Tutanlar belli.
Yani bugün yarım kolu giyebilir miyiz?
Hayır be oğlum. Aa, daha neler, bismillah.
Çok sıcak.
Yarım kolluk giyebilir miyiz diyor.
Ya çok sıcak.
Ilık e, hava esiyor ama yarım kollu kıyafetleriniz bile yok ortada. <laughs> E, hadi şu çöpleri alın bakayım. Dökün bunları siz. Ben o dışarıdaki çiçekleri de bir iki azıcık bir su dökeyim. Oğlum bir tane daha var. Al. Onu da al. Abin de kovayı alsın. Hadi oğlum.
Onu sen al, ben kovayı alayım.
Ya al.
Onu sen al.
Kovayı nasıl dökeceksin sen?
Karar verin.
Kovayı nasıl dökeceksin?
Hayır.
Kalkıp böyle dökmen lazım kovayı.
Hadi sen al.
Al. Kovayı sen nasıl dökeceksin oğlum? Al şunu.
Al.
İnşallah karar verirsiniz bugün. Şunu geri alacağım. Dışarıdakileri de sulamam lazım.
Sen bir tane alıyorsun, ben iki tane alıyorum ya. Nasıl taşıyacağım bunu? Bir parmağım.
Hadi oğlum.
Ya hadi yürü.
Suyu akıyor.
Tamam, götürür müsün?
Ayağıma damladı.
Ben çöp dökmeye gidiyorum.
Ay.
Çöp dökmeye gidiyorum.
Olmuş acaba? Bunlara. Ha? Aha tamam.
Allah.
Su. Tam doymadılar.
Allah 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 Allah.
Allah Allah.
Geçin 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 geçin.
Kalk sen oğlum kalk. Alper aman yavaş. Çenene menene çarpma. Dümdüz git sen. Tamam mı? Dümdüz. Aytu sen oradan. Şey, Yakup sen kalk oğlum oradan.
Kalk.
Yakup.
Kalkmayacağım.
Ama sen abilerini şaşırtırsın.
Aa, kedi kalmış orada.
Koydunuz mu?
Ayağına düşürme, ayağını düşürme. Ama kedi kalmıyor.
Kalk oğlum sen oradan. Ne kalmış orada? Tamam geç bu tarafa.
Hadi çık çık. Ay koyma.
Onu bana. Tamam o kutunun içine koymuştum ben aslında onu. Sen geç bu tarafa. Dur Alper bekle oğlum. Oğlum kalk.
Ne yapacağım ya?
Çık Aytu.
Aç bakayım annem onu bir. Şöyle geriye çek.
Baba.
Böyle çek. Heh. İleriye, köşeye git. Gidebildiği yere kadar.
En fazla bu kadar gidiyor.
Tamam, en fazla o kadar.
Ve beraber oynayacağım abi.
Tamam. Şu an yani senin burada çalışmana engel olmaz. Değil mi? Bence iyi oldu. Anca bu kadar. Başka da olmaz zaten. Şu montu falan da kaldıralım burada.
O benim oğlum.
Bunu kaldırayım. Aytu bunu şeye koysana, o kapının arkasına koysana anneciğim.
Çıkın bakayım şimdi.
Şimdi sen bilgisayarı getir annem buraya. Bilgisayarı kur bakayım bir güzel. Geçin annem. Burası böyle küçük bir çalışma odası olsun. Bizim ıvır zıvırlar var işte. Ne ararsanız var yani anlayacağınız. Burada.
Klavyeyi al. Aytu kasayı bana bırak, tamam mı? Kasa bayağı ağır çünkü. Onu ma tele şuraya koy, şuraya, şu yere koy.
Ah ayağıma bak. Abi hadi gel.
Yere doğru atayım. Burada kasa geliyor.
Kasa.
Bırak kasayı.
Ha.
Annemin odasında kutular var. O kutuların içini boşaltacağım.
Kart. Oyuncak kartını biliyorum ben.
Böyle bir, bir yerlere koyacağım. O kutuların içine de şu kutularda kalk bir
Kablolar nerede abi?
Bir mendil verin de şunu silek.
anne. Şurada üç tane kutu var.
Bilek değil silelim.
Silek.
Şöyle, şöyle, bir de şurada erzak kutusu, işte bir iki hediye falan gelmişti bana.
Silek, silek.
Onları hepsini belli bir yerlere koyacağım. Bu kutuların içine de e, çocukların kitaplarını, işte birine Alper'inkini, birine Aytuğ'unkini koyacağım. Birine Aylin'in kitaplarını koyacağım.
Abi bak tıkı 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 oynuyormuşum gibi.
E, işte kitaplar evden gelsin.
Aynı oynuyormuşum gibi.
Kalk, Aytu kalk silme, onunla silme.
Anca öyle.
Ben bir tek ben, ben de istiyorum. Çık bir.
Çık Yakup çık oradan.
Çık.
Oğlum ıslak bez vereyim, onunla silme.
Niye?
Dur. E, o leke yapar.
Niye
Lekeli lekeli. Tamam onunla bir sil önce. Bir kere aldın artık zaten eline. Bir kere bir sil.
Sen onu istiyor. Abi klavye sildi klavye.
Silsene be.
Klavye, klavye. Peşimde, peşimde.
Bak şununla silin. Şu daha rahat olur. Şununla.
Olmaz.
Bize üçlü lazım.
Versen abin silsin. Elleme.
Çık yok.
Önce ekranı silelim bununla bak.
Çık yok. Ekranı sildim ben.
Islak mendille sildi. Şununla bir silelim önce.
Çekil.
Neye? Ben.
Sen bana ver. Kalk bakayım annem bir.
Ya ama sen bir çık aradan. Çık aradan.
Kalk oğlum artık oradan kalk da abin kursun bilgisayarı.
Çık. İn, çık. Odadan çıkın.
Hadi.
Küçücük oda zaten. Bana bir üçlü lazım. Hani üçlü var mı?
Onu babam biliyor. Babana sor.
Aa, bunun için, en bunun için hep kumanda oluyor.
Baba.
Baban kalkmış zaten. Sor babana. Heh.
Anneciğim bizim kumandamız. Ve bizim kumandamız. Anneciğim bu çok tozlanmış.
Bir dakika oğlum dur.
Ama çok tozlanmış. Ama bu kumanda var ya çok tozlanmış ha.
Alayım. Hı.
Aslında silsene çok tozlanmış. Bizim kumandamız bu.
Tamam annem tamam. Hazır bezi elime almışken şuraları da sileyim dedim.
Mavi olan. Kasaya taktırdım.
Biz öyleyizdir hanımlar. E, bezi elimize bir kere aldık mı evin her yerini illa bir sileceğiz.
Senin çantanda olmasın.
Şu mutfağa gidecek.
Tamam oradan çıkar.
Şunu da sildim de tekrardan şöyle alayım.
Sen bir poşete koymuşsun da poşet nerede? Ben oradan çıkartıp turuncu bir tane poşet vardı anneciğim.
Ne yaptın? Şunu bana versene. Şu yerdekini bana versene.
Görebiliyor musun?
Oynama onu bırak. Bırak.
Görebiliyor musun? Sen benimle gel abi. Aa, şu Wi-Fi adaptörünü bulalım.
Kamerayla.
Sen bul onu.
Ay, yok.
Anneciğim.
Heh.
Hoparlörü neye aldılar? Hoparlör senin çantada oğlum.
Tamam onu ben, onları ben çıkartıp bir tane poşete koydum.
Yıkayayım ben.
Onu bilmiyorum nereye koydun.
Turuncu bir poşete. O poşeti de ben bu odaya koydum.
Onu bil.
Nereye gitti o poşet?
Alta bak. Şu şeyin altında poşetler var. İşte şurada.
Çık.
Şeyler var bu.
Aha da turuncu poşet.
Yeni poşet.
Bu işte.
He tamam. Yok bu mu?
O olması lazım.
He bu.
Bunu da mamam
Tamam.
Ay ay ne hale geldi bu şey.
mama. Başka bir şey kalmamış.
Bırakır mısın onu?
İçinde başka bir şey kalmamış abi.
Yakup bırak annem. Abi kızıyor bak.
Abi içinde başka bir şey hiç kalmamış.
Ya sen bunları niye çıkartıyorsun? Bu öldü artık. Bu çöp.
Tamam onu atın o zaman oğlum. Atılacakları atın.
Bu çöp.
Bak.
Al abi şey.
Onu bekle bakayım çöpe çöp yapma daha dur.
Onu yapamazsın.
Belki tamirci var.
Onun tekeri yok, şeyi yok.
Tamam teker yoksa şuradan sen eline süreceksin.
Ya sen bir şey yaparsan yap. Yapabilirsen yap.
Tekerini bu yok mu? Teker düştü mü bunun?
İşte gitmiş tekeri orada kaybolmuş şeyin arasında.
Neyin arasında?
Evde kaybolmuş bir yerde.
Abin geldi miydi? Burada mı abin? Pazartesi salı gelecekti.
Bilmiyorum, haberim yok.
Şunu da şunun içine koyayım geri.
Hayır ya, bu hafta izinli ya.
Tamam bekle.
Mutlu.
Tamam.
E
Öyle mi?
Abi bir de senin
Haftaya gelecek işte.
Çekil bakın.
saatin de var.
Bir yetişir mi kablo?
Abi saatin de gelmiş. Abi saatin de gelmiş.
Orada bir tane priz var.
Prize yetişir mi kabloların hepsi?
Bilmiyorum işte.
Abi saatin de gelmiş.
Orada priz var mıydı Ali?
He.
Evet.
Ha, iyiymiş.
Çalışıyor da. Ben şarjı taktım telefonumu orada.
Buradan şeyleri kasadan kasadan yetişiyorsa
Tak bakayım. Yetişir ya. Niye yetişmesin?
yetişir, tamam. Bu buradan yetişti.
Ha, bu monitörün kablosu.
Tamam. Öbürü iki tane kablo değil miydi?
Ha, iki tane kablo.
Tamam, ikisi yetişiyor işte.
Tamam. Mesela bunu bunu
Kas, kasayı yan yana koyarsın.
kasayı bence o tarafa alalım.
Anneciğim oyuncaklarımı aldım.
Kasayı alta da koyabilirsin şeyin.
Alta.
Evet, masa üzerinde yer kaplamasın. Eğer e, kablo yetiyorsa derse çalışacaksın çünkü defterini kitabını rahat rahat koy oğlum.
Getir.
İndireyim aşağı o zaman.
Getir şuraya. Getir şöyle yatır. Yatarsa daha rahat olur.
Aşağı koyalım demiştim. Aşağı olur mu?
Aşağıda yok. Şöyle yap.
Ha şöyle.
Şey olur mu yalnız? Heh, aşağı şimdi dar
Ama bana, bana etkilemez.
Yok, etkilemez burada fazla.
alan ya. Ama öyle oturmayacak ki Ali. Buraya sandalye koyacak yer yok.
Nasıl oturacak?
Sedire oturacak.
Tamam.
Ha?
Sedire oturacağım zaten.
Tamam.
<coughs> Tabure de koyabilir buraya.
Yok yok olmaz.
Ya sedire otur.
Yani orada ot- o köşede otursun ki giriş çıkış e,
<coughs> Böyle yaparsın. Edebiliyorsan buradan buradan
Ya şey yap bak, şöyle yapalım.
zaten daracık bir oda.
Bunu böyle yapalım. Monitörü şöyle çekelim.
Olur.
Arkadan direkt şey olsun.
Tamam, kabloları o zaman tamam şey yap. Ama buradan nasıl yapacağız?
Ne?
Hadi bak.
Klavyeyi nereye koyacaksınız ya?
Burada oturacağım, burada ders çalışacağım.
O, oğlum sedire oturacaksın diyorum.
Tamam, bir sedire oturacağım, burada ders çalışacağım.
Tamam anladım.
Sen direkt oturup da ne yapacak ki?
Tamam.
Şuraya bu şey koyabilir, tabure koyabilir.
Ya buraya gene çantaların şuyunu buyunu koyarım. Yeri işgal etmesin diye.
Oradan nasıl, buraya nasıl oturacağız? Alan yok ki.
Ne var geçiverir oturur, alan olmasın.
Geçiririm, otururum. Sıkıntı yok burada.
Ayağını koymasına gerek yok oraya.
Sıkıntı yok burada.
Ayağını geçirmeye gerek yok. Sedire normal bir şekilde otursa da olur.
Tamam, bu şekilde ayarlarsın.
Baba şimdi oynayabilir miyim?
Tamam, fişlerini takarsın. Fişlerini de buraya takarsın.
Bak şimdi oynayabilir miyim?
Tamam.
Hayır, oyun oynamak için kurmadık bilgisayarı.
<laughs>
Hayır. Der, abi ders çalışacak.
O zaman takalım şunu.
Onun için kurduk. Test çözecek, konu anlatımı dinleyecek.
Mavi kablo şurada işte abi.
Tamam mı Yakup?
Tamam, onu buldum zaten.
Ama ben bunu oynamak istiyorum.
Oğlum kasanın olduğuna eminsin değil mi?
Fark etmiyor.
Valla bilmiyorum. Fark etmez o herhalde.
Tak şöyle mesela.
Hangi taraf alma şimdi? Şu taraf.
Orada işte.
Aytu çamaşırları dağıtma, üstüne oturmuşsun ya. Dikkat et annem.
Kabloları arkaya atarsın.
Abi şurada şey vardı, adaptör vardı. Şuraya koymuştum.
Burada bir yerdedir. Nereye gitti?
Masanın üstüne koymuştum.
Nereye gitti adaptör burada? Var. Nereye gitti?
Şurada üstünde üstünde.
Ha, iyi oldu. Klavyeyi de oraya koyarsın işte. Biraz daha yitebilirsin.
Ne?
Yer var.
Burada kablo diyor. Ne oldu?
Şey işte, ara kablo yok diyor, görmüyor musun?
Ha. Tamam, ara kabloyu da takalım.
Biraz daha it onu. Hı.
Nasıl olmuş? Hı.
Bununki nerede? Şurada. Şu mavi olan değil mi?
Şöyle.
Şimdi bunu dikkatli takmak lazım. Ucu yamulursa gitti. Bunu taktığım şekil fark ediyor mu? Ha, fark ediyormuş. Bir tarafı daha yamuk.
Tut içine. Ondan sonra vidaları sık. Tamam mı? Tut düştü.
Oldu mu?
Hı hı.
Niye olmuyor bu?
Ver bana. Tamam. Bunları at arkaya böyle boşluğa hepsini. Başka ne kaldı? Hoparlörü tak.
Hoparlör doğru.
Bunda biraz kırılmış ama.
O çalışır ya, içi boş zaten bunun. İçine parça düşmediyse çalışır. Hangi renk bilmiyorum.
Yeşil.
Yeşil mi? Ya olmazsa yenisini çıkartırız.
Canlar, onlar e, kendi işlerini yapsın. Ben de kendi işimi yapayım, değil mi? Ee, salona geldim. Şöyle salonda katlanacak çamaşırlar var. Şimdi onları katlayacağım. Bu videoyu da burada kapatayım. Ee, birazdan da artık çamaşırları katladıktan sonra akşam yemeği için benim aklımda bir şeyler var. Bakayım Ali kabul edecek mi? Canı istiyor mu istemiyor mu? Bazen işte oruç olunca her şey de canı istemiyor. Benim için fark etmiyor. Valla yemek ne olsa ben yerim. Hiç sorun değil benim için. Hele oruç olunca zaten açlıktan yani insan önüne ne koysalar yiyorsun. Bakalım Ali ne diyecek? Benim aklımda bir şeyler var, bakayım. Neyse canlar, bu videoyu kapatıyorum. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.